Arkadaşlar hepinize merhabalar ama çok karanlığım nedense. Ya bir türlü ışığı ayarlayamıyorum. Şuram aydınlık, buram karanlık. Şöyle durunca mesela ve kitap koyunca burama aydınlaşıyor birden. Bakın aydınlaştı şu an. Bir türlü anlamış değilim bu ışık problemini nasıl <laughs> çözeceğimden. Bugün size bugün şöyle bir video olsun istedim. Bugün popüler olmuş kitaplar, hepinizin severek okuduğu popüler ama benim okuyamadığım ya da okumak istemediğim popüler kitaplardan bahsedeceğiz. Ve bunları gerçekten okumam gerektiğini düşünüyorsanız, gerçekten içten bir şekilde düşünüyorsanız aşağıya da yorumlarınızı bekliyorum. Kitaplarla ilgili kötü bir yorum yapmayacağım. Ama okumak istemediklerim ayrı, bir de okuyamadığım, okumaya vakit, yani ne diyeyim işte, okumak için vakit harcamak istemediğim kitaplar diye ayıralım. Okumak isteseydim okurdum çünkü. Çok pahalı olduğu için de, evet o da var. Çok pahalı olduğu için okuyamadığım da kitaplar var. Dilerseniz hemen başlayayım. İlk kitap, hepinizden duyuyorum bunu. Özellikle okuma maratonlarımızda hepinizden bunu okuyorum, bunu okuyorum diye dediğinizi duyuyorum. İlki Karantina serisi. Şimdi kitaplar bende olmadığı için şuraya <laughs> koymam lazım sanırım. Buraya koyuyorum. İlk Karantina serisi. Karantina kaç kitap oldu? 4 kitap mı? 1, 2, 3. Üçüncü çıkmıştı sanırım. 4 sem yanlış. Yanlışsa kusura bakmayın. Karantina serisinin konusunu aslında merak ediyorum. Bir okulda sanırım böyle. Karantina konulu ben filmleri de çok seviyorum aslında. Böyle çok sürükleyici oluyor. Karantinada bir okulda işte öğrenciler karantinaya çevriliyor sanırım, <laughs> öyle biliyorum. Kitapta okulda karantinada kalıyorlar ve başlarından geçen. Ama 3 kitaplık başlarından ne geçmiş olabilir ki? Karantinada kaldınız işte, ölecek misiniz, kalacak mısınız, başınızdan neler geçecek? Yani o okulu tabii yanlış da düşünüyor olabilirim de o okuldan onları kimse çıkarmıyor mu da 3 kitap boyunca devam etmiş, onu bilmiyorum. İlki, ya aslında okumak isterdim ama biraz pahalı ve 3 kitap, ya vaktime değer mi onu bilmiyorum. Onun yerine başka kitaplar okurdum diye hep okumayı ertelediğim ve okumadığım popüler bir kitap olarak mazide, tarihte yer alacak diye düşünüyorum. Gelelim ikinci kitaba. Bu arada önceden planlamadığım neler, hangi kitapları söyleyeceğimi aklıma geldikçe söyleyeceğim. İkinci kitap, aslında bu kitap bende vardı da nasıl nereye kaldırdıysam öyle nefret ederek kaldırmışım ki bulamıyorum.
İmkansız, bulamayacağım. İkincisini tabii ki biliyorsunuz, Kötü Çocuk isimli kitap. Şuraya hemen koyuyorum. Kötü Çocuk yani demek ki istikrarlı bir şekilde kötüymüş ki 5 cildi. 5 cildi varmış. Ben birincisine bile tahammül edemedim. Bazen şey görüyorum hani kitap alışverişlerinde küçücük çocukların Kötü Çocuk serisini aldım arkadaşlar diye 5 kitabı birden para verip aldıklarını görüyorum. Tabii kimsenin ne okuyacağına karışamam ama ya ben şu fikirdeyim, şu kafadayım. Hani bir seri ise okumak istediğimiz ilk kitabını alırım. Bakarım hani belki o seri bana göre değil. Belki sevmeyeceğim, yazım tarzını sevmeyeceğim. İlkini alırım, okurum. Ondan sonra devamını alırım, okurum. Bilemedim. O kitabı da işte Kötü Çocuğu da ben yarıda bıraktım. 100-150 sayfa okuyabildim. Ve alıp da bir türlü okuyamadığım popüler kitap olarak o da yerini bulacak. Evet. Üçüncü olarak bunu da herkesten bu kitabı duyuyorum. Zeynep Sahra'nın, şuraya koyuyorum, Ayçöreği Elmalı Turta. Şimdi ben ayçöreği tatlısını inanılmaz seviyorum. O yüzden kitapla pek eşleştirmek istemiyorum. En sevdiğim kuru mamullerden, unlu mamullerden biri ayçöreği. O yüzden <laughs> isminden nefret etmek istemiyorum. Bilmiyorum, çok güzel olduğunu söylüyorsunuz bana bu iki serinin. Aslında bir ara ben de alacaktım 9.90 iken ciltli versiyonunu. Ama ne zaman ki Zeynep Sahra'nın Broken Light'ını okudum, Ayçöreği ve Elmalı Turta'yı okumanın gerekmediğine karar verdim. Bu kitapları da çok seviyor olabilirsiniz. Ama herkesin yani farklı okuma stilleri vardır. Herkesin kitaplardan farklı anlatı tarzı beklentisi vardır. Ve bunlar uymuyorsa yapabileceğimiz bir şey yok diye düşünüyorum. Broken Lights'ta beni ne hüsrana uğrattı. Başta çok eğlenceli geçen, hani böyle eğlenceli tarzı kız dizileri olur ya, o şekilde bir dizi anlatımında, senaryo anlatımında devam eden bir kitaptı. Sonra ya kapağındaki o süper kahramanların kitapla pek alakasını anlamadım. Evet var alakası ama o kadar kitap kapağı olacak derecede o öyküde süper kahramanların ana karakter olduğunu görmüyoruz. Yani beklentim farklıydı açıkçası, okuduğum farklı olmuştu. O yüzden Ayçöreği ve Elmalı Turta'ya hiç giriş yapmıyorum, almıyorum. Okumadığım, okuyamadığım popüler kitaplar olarak kalmaya devam edecekler. Diğer bir popüler kitap. Bu kitabı okuyamadığıma üzülüyorum gerçekten. Hatta yani bütün seriyi neredeyse toplamak üzereyim. Birincisini, ikincisini okumuşum, üçüncüsünü, dördüncüsünü almışım.
Ya ikinci kitaptan sonra şey kafasına girdim. Hani ben bu ilk filmi tekrardan izleyeyim, öyle devam edeyim. O da Harry Potter. Ya bir türlü bu kitaba kapağını açamıyorum. Sanki böyle derste otururken şey hissedersiniz ya. Ders çalışmam lazım. O kitabın kapağını bir açsam bu dersin devamı gelecek, çalışacağım dersiniz ya. Benim de Harry Potter kitaplarına karşı olan tavrım bu şekilde şu an. Evet, ilk kitabını çok sevmiştim. İkinci kitabını daha az sevmiştim. Şu an hani şeyi düşünüyorum. Hani ilk iki filmini izleyeyim. Maraton yapmaya çalıştım. Maratonum yarıda kaldı. Şimdi üçüncü kitaba geçmem lazım ama bir böyle ön yargılıyım. Korkuyorum, sıkılmaktan <laughs> korkuyorum. O yüzden okuyamadığım, şu an için parantez içerisinde şu an için okuyamadığım popüler kitaplardan diğeri Harry Potter. Üçüncü kitap nasıl Harry Potter'ın bana aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Zaten bu zamana kadar Harry Potter'ı okumamış olmam bayağı enteresan ve üzücü bir durum ama diğer bu okuyamadığım popüler kitap ise, bunu bana geçen gün bir takipçim demişti. Aa dedi, arkada dedi o kitabı gördüm, o kitap o kitap mı dedi. Evet, o kitap o kitap. Ama ben bu kitap neredeyse 10-12 senedir kütüphanemde ama okumamışım. O da Sophie'nin Dünyası. Aramızda kalsın. Benim bu kitabı alma hikayemi size anlatacağım. 12 yaşındayım o zamanlar ve bir çizgi film vardı. Sophie'nin Dünyası diye. Sophie böyle bahçelerde dolaşır, köpeği vardır böyle eğlenceli, teyzesi vardır. Teyzesi onun güzel güzel elbiseler alır. Tatlılar, pastalar, çörekler ve kısacası bir çocuğun hayatı. Ben dedim ki, ay dedim bu Sophie o Sophie olması lazım dedim. Ve o yaşımda bu kitabı aldım. Ama sonra baktım ki felsefe tarihi üzerine bir roman. İçerisinde Platonlar falan. Yani o dönemde okumaktan korktum. Yıllar geçti. Yine okumadım. Neden okumadığımı bilmiyorum ya. Yakın zamanda okumam gereken bir kitap. Ya evde o kadar kitap var ki hepsini okumam lazım ve yeni kitap almama hiçbir anlam veremiyorum. Bir size de öyle oluyor mu? Yani diğer okuyamadığım popüler kitap ise Sophie'nin Dünyası ve okumam gereken. Diğer okuyamadığım bir türlü popüler kitap ise, yani uzun zamandır bu zamana kadar okumadıysam bundan sonra okursam da kendim için okuyacağımı düşünüyorum. O da baya baya popülerdi zamanında, işte tişörtleri çıkıyor, kolyeleri çıkıyor, küpeleri çıkıyor, telefon kapları çıkıyor, çantaları çıkıyor. <laughs> Daha hangi eşyası çıksın ki Aynı Yıldızın Altında. Herkes diyor ki en güzel kitabı John Green'in Aynı Yıldızın Altında. Ben de o yüzden John Green seti aldım ya. Çıtayı baştan yükseklerden indirip düşürmemek için en sona bu kitabı bıraktım. Ve hala okumadığım için hüzünlüyüm. Diğer 3 kitabı okuduktan sonra zaten şeyi okudum. Alaska'nın peşinde yarıda bıraktım.
Diğeri neydi? İlk Aşk 19 başarısız denemeden sonra sadece elimde kağıttan kentler kaldı. Onu okuyacağım. Sonra bunu okuyacağım. Yani diğer okumadığım popüler kitap ise bu. Sonra popüler diye alıp bir türlü okumadığım kitap. Bunu 5 liraya almıştım. O da Mary Kubika'nın İyi Kızı. Kapak rengini çok beğendiğim için aldım <laughs> diyecekmişim. Aldım ama bir türlü okuyamadım. Konusu biraz bilemedim ya. Çok sürükleyici de olabilir. Çok sıkıcı da olabilir. 17 ülkede yayınlanan kitap diyor. Ya bir sürü kitabı seve seve alıyoruz. Etrafta görüyoruz popüler diye. Ay ben bunu okurum, ay bu ucuz, ben bunu alayım diye sepeti doldurup alıyoruz. Sonra kitaplar elimizde. Okuduk mu? Okumadık. Bu da o kaderi yaşamış olan kitaplardan biri benim için. Diğer okuyamadığım da buydu. Ve diğer popüler diye alıp okumadığım kitap ve okumayacağım kitap da öyle söyleyeyim size. Bu Pena yayınlarından bir kitap alınca size hediye olarak gönderiliyor kitap yurduna. Hala bu kampanya devam ediyor. O da işte ne Endgame'in çağrısı. Kaç sayfa okudum bunu? 50, evet, hatta ayırmışım. 50 sayfa okumuşum. Şu kadar daha neredeyse hepsi var. Konusunu hiç beğenmedim. Ölüm savaşçıları gibi bir şey. Küçücük çocuklar. 13 yaşında, 14 yaşında. Ölüm takımları var böyle. Dünyayı kurtaracaklarmış mı ne anlamadım. Öyle bir şey. Konusunu çok şiddet barındırıyor. Bunu hani popüler diye ne bileyim alıp okumak saçma ve küçük çocuklara da, yani küçük demeyeyim, 20'nin altındakiler zaten okumasın da, yani genel olarak böyle bu konuları sevmiyorsanız bence okunmaması gereken kötü örnek olabilecek bir kitap diye düşünüyorum. Bunu okumaya devam etmeyeceğim. Boşa vakit kaybı. Ve hatta şeye koyacağım o kitabı. Kitaplığımdan Çıkanlar isimli videoda da görebileceksiniz. Ve diğer okumadığım popüler kitap. Bu da parasından dolayı <laughs> okuyamadığım popüler kitap. Resmen bana bir seriyi yarım bıraktırttınız. Öyle diyeyim size. Illumine'yi aldım. Gemina'yı aldım. Obsidian'ın fiyatı ne öyle Allah aşkına ya. O fiyata Murakami'nin bir Q84'ü alınır ki. Yani dedim ki ne olursa olsun, ne olmuş olursa olsun kitabın sonunda ya. Dilerse çok ters köşe bir final olsun. Okumayacağım dedim. İlk ikisi tamam güzeldi ama okumayacağım dedim yani. Maksimum ne olabilir ki romanda? Üçüncü kitapta ilk iki kitapta yer alan karakterler büyük ihtimal aynı savaş gemisinde, gemide buluşacaklar. Bu olayı kim çıkarmış bulacaklar. Ya büyük ihtimal Ezra'nın anası ya da Katie miydi? Katie'nin anası. Yok, Katie'nin anası ölmüştü. <laughs> Ya da Esra'nın anası ya da akrabalardan biri çıkacak. Çünkü konuşma vardı ilk kitapta. Yani tabii ki şu an spoiler vermiyorum çünkü 3. kitabı okumadım. Yani tamamen sallamasyon bir fikir üretiyorum şu an. Öyle bir şey olacak. Hani ne çıkarsa çıksın sonunda kitabın gerçekten ilgilenmiyorum. Almadım. Almayacağım. Benim için Illumina Files dosyalarının için o seri orada bitmiştir. O seri orada kapanmıştır. Bu arada tabii ki Pegasus Yayınları için konuşmuyorum. Pegasus Yayınları'nı gerçekten seviyorum. Hani Türkiye'de şu an için kitap baskısının bence en kaliteli olan, kağıdından tutun, kapağını tutun, gerçekten en kaliteli olan kitap evlerinden, pardon, yayın evlerinden bir tanesi. O yüzden tabii ki o kadar kağıt masrafını falan eklediğinizde kitapların fiyatı aslında normal. Yani bir <laughs> İllumine'yi 20 liraya kimse vermez. Kağıdı zaten 20 liradan fazla. Kim kime versin yani? O mantıklı. Ben sadece seri yarıda bırakıyorum. Pegasus'a lafım yok. Gerçekten başarılı. Benim yani okuyamadığım, okumak istemediğim, okuyamadığım maddi sebeplerden dolayı kitaplar bu şekildeydi. Sizin de hani böyle alıp alışverişlerde bir türlü okumadığınız ya da okuyamadığınız, yarıda bıraktığınız, sıkıldığınız, nefret ettiğiniz kitaplar varsa ya da parasından dolayı bütçesinin çok tuzlu olduğu kitaplar varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.